Kimliği belirsiz bir Twitch yayıncısı, Türkiye'yi gezerken bir yandan da takipçilerine canlı yayın yapıyor. Canlı yayında bir kutu içecek almak isteyen yayıncıya marketlerde on on beşe satılan içeceği kırk'a satması sosyal medyada birçok kez paylaşıldı ve ünlü isimlerden de tepki geldi. Türkiye'yi gezmeye gelen yabancı Twitch yayıncısının gerçekleştirdiği canlı yayın sırasında Türk esnafının market fiyatı on on beş lira olan üç yüz otuz mililitrelik kutu içeceği kırk'a satmaya çalıştığı video Twitter'da gündem oldu. Videoda yer alan Türk esnafının yabancı uyruklu yayıncıya sekiz nokta seksen sekiz fiyat etiketli gözüken bir kutu içeceğe kırk lira fiyat biçmesinin ardından fiyata şaşıran yayıncı, kırk lira mı? Gerçekten mi? Dedi ve kutu içeceği kırk'a satın aldı. Sosyal medyada gündem olan olayın ardından sekiz nokta seksen sekiz olan etiketin aslında ürünün fiyatının belirlenmesi için gönderilen boş fiyat etiketi olduğu anlaşıldı. Ancak yine de yüksek fiyata satması kullanıcıların tepkisini topladı. Videonun Twitter'da gündem olması.